Üşüyorum. <laughs> Tamamdır. Bu işlemi hallettik. Bence bir ayıralım dolapta. Şöyle başlayalım. Bakalım birkaç sebze alacağız. Umarım sesim duyuluyordur. Şöyle domates salçası alıyorum. Yani çok izliyorum aslında. İzlediğim birçok kişi var ama bir de şöyle iki tane kürdanlık. Günlük yemek takımını da e-shop'tan aldım. Bunun markası 21 Temmuz 1999 doğumluyum. 99'lu gözükmüyorsun falan diyorlar ama evet. Saçlarımı da örüp açmıştım zaten. Şimdi yola çıkacağız. Herkese merhaba. Evimize hoş geldiniz. Hem silme hem süpürme özelliği olan bir cihazım. Şimdi aldıklarımızı size göstereceğim. Sonra da beraber yerleştiririz. Zaten bunun part 1 ve part 2'si de vardı. Bugün de 3. bölümümüzü çekiyoruz. Karnabaharımızı zaten haşladık. Hemen sosumuzu yapmaya başlayalım. Çok güzel demiyorum. Sadece ben kendi evimde uyguladığım düzeni size göstermek istiyorum. 1 su bardağı şeker, 3 adet yumurta. Kaç yıllık evli sen de?
Ben 33 yıllık evliyim.
33 yıllık evli. Nil de burada. Kaç ayımız kaldı?
2,5 ay kaldı.
Bugün sizinle kayınvalidemin ev turunu çekeceğiz.
Herkese merhaba.
<laughs> Koltuklar da açılmıyor. Öyle.
Maalesef.
Benimki de açılmıyor. Fotoğraflarımız, tekli fotoğraflarımız. Umarım gözüküyordur. Burada da çeyizlik malzemelerim var. Makyaj çekmecemi düzenleyeceğiz ve kullanmadıklarımı atacağız. Buzdolabımı ve çamaşır makinemi hepsinin içinde bir detaylı bir şekilde temizleyelim istiyorum. Ama biz rafı kaldırdık. Çünkü tencere falan koyduğum için sığmıyor. Biraz süslendim sizin için. Saçlarımı dün örüp açmıştım.
Böyle kapatıyoruz. Bunu böyle, şunu da şuradan kapatıp kürdanımızı batırıyoruz.
You wanna find a lover? I only got one love, and it's ice cream. Yeah.
Sizinle uzun zamandır çekmek istediğim ve diğer videomda da söylediğim gibi soru cevap videosu çekeceğim. Birkaç görüntülü konuşma yapalım dedik.
Aynen.
Ailelerimizi falan arayalım. Ama insanlar açmadı <laughs> tabii. Bu saatte uyuyor olabilirler. Kulağıma da büyük halka küpeleri takmak istedim. Kim bilecek?
Bunun soru yoktu ama.
Vardı. Ama çok kalabalık ve çok büyük olduğu için çok yorulduk. Trendyol'da zaten çok benzerleri var. Ben tek renk olmasını çok seviyorum. Şortlara bakmamız lazım. Ruj da bayağı koyu duruyor ha. Normalde kırmızı da. Valla ilk sırayı hemen kaptık. Normalde çok kalabalık oluyor. Biraz erken geldik o yüzden. Bugün 20'lik dişimi aldıracağız birlikte sizinle. Ameliyat olacağım. Saç diplerime böyle sürüyorum. Bir krem. Bu da sivilce oluşumunu engelleyen bir ilaç. Zaten videomu izleyip bulan insanlar oluyor nereden aldığımı. Elbisem de böyle oldu. Size boydan da gösterelim. Begonya. Bu şekilde bir çiçek var. Şimdi biz havuza geldik. Su biraz soğuk gibi gözüküyor. Çok da çekiştirmeden ama yapıyorum. Masaj yapıyorum genelde. Bunu da göstermek istiyorum.
Merhaba. <laughs> Niye bakalım? <laughs> Camdı bir de şişesi. Yani acayip kötüydü.
Yavaş yavaş doğum günü için yerlere bakmaya başladık.
Doğum gününde de kullanılabilir.
Aynen yani. Tahmin ediyorduk yani.
Kolajenin kısacası bu şekilde faydaları var. Yani gelince halledeceğim. Zaten süpürme işlemi bitti. Son odayı süpürüyorum. Bendeki bedeni small bedenmiş. Siyah botla da kombin edilebilir. Kahverengi botla da kombin edilebilir. Vallahi sıra verilen mi bilmiyorum çünkü kimse yok. <laughs> Bekliyoruz bakalım. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim için çok anlamlı bir videoyla başladım. Yani bugün başlıktan da anladığınız üzere YouTube'da birinci yılım. Sizin için böyle tüm videolarımın olduğu bir kesit çekmek istedim. Zaten bu konuşmadan öncesinde o kesiti izlediniz. Elimden geldiğince videolarımı birleştirerek böyle bir klip hazırlamak istedim. Benim için çünkü büyük ve anlamlı, çok emek harcadığım güzel bir süreçti. Bunu da o yüzden bir video çekerek taçlandırmak ve size teşekkür etmek istedim. Kasım'ın 12'sinde başlamıştım YouTube'a ve şu an Kasım'ın 13'ü ve siz bu videoyu izliyorsunuz. Sizinle burada güldük, temizlikler yaptık, vloglar çektik, makyajlar, bakımlar vesaire yaptık. Yeri geldi, sizinle yemek yaptık, orucumuzu açtık, yılbaşı ağacımızı kurduk, her şeyimizi yaptık. Dolu dolu bir yıl geçirdik sizinle. Ben ilk başta YouTube'a başladığımda diyordum ki acaba 100 abonem olur mu, 200 abonem olur mu diye sürekli böyle kendime sorardım. Hani bir yerlere gelebilir miyiz acaba diye. Çünkü çok fazla çevrem yoktu ve insanın zaten çevresi de en başta desteklemeyen kişiler de zaten çevresi oluyor. 100 izlenir mi, 200 izlenir mi derken şu an büyük rakamlara geldik. Bazıları için küçük olabilir ama benim için büyük rakamlar. Yaklaşık 4500'e yakın kişiyiz. Beni bu kadar kişinin izlemesi, bana abone olması ki videolarımın bazıları 100.000'i geçti. 100.000 izlenmeyi de geçti. Yani 100.000 kişi daha farklı bir rakam. Tabii herkes abone olmuyor, izliyorlar ama çıkıyorlar. Abone olmak istemeyenler oluyor sürekli olarak. Hani genelde beğendiği videoları, hoşuna giden videoları izliyorlar. Tabii o yüzden abone sayımız biraz izlenmelerime göre düşük. Ama hiçbir hile, yalancı şeyler olmadan tüm dürüstlüğümle size bir YouTube kanalı açmıştım bir yıl önce bugün ve çok heyecanlıydım. Instagram'a atmaya bile utanıyordum. İlk videolarımdaki telaşımı, endişemi, böyle korkumu aslında görüyorsunuz. Yani kolay gibi gözüken bir iş ama aslında kameranın karşısına geçip konuşmak bile o kadar zor ki. Yani şuraya bakmak bile aslında zor bir iş.
Çünkü karşında hiç kimse yokken açıyorsun ve kamerayı konuşmaya başlıyorsun. İnsanlar garipsiyor, desteklemeyenler oluyor, destekleyenler oluyor. Hiç ummadığın kişilerden destek geliyor ve hiç beklemeyeceğin insanlardan destek bulamıyorsun. Bu şekilde uzun bir yıl geçirdik. Bu zamana kadar her çarşamba ve cumartesileri size video attım. Video atmadığım çok nadir 1-2 gün vardır. Onun dışında hiç sekmeden her çarşamba ve cumartesi sizinle video paylaştım. Farklı içerikler çekmeye çalıştım bu bir yıl boyunca. Kanalımda olmayan şeylere yöneldim. Hani vlog sevdiğinizi, temizlik sevdiğinizi daha çok bilmeme rağmen farklı içerikler de bulunsun ki daha çok kitleye hitap edebileyim diye bir sürü içerikler çekmeye çalıştım. Benim için çok güzel bir süreçti. Evet, video bulmak vesaire, kendinizi sevdirmek biraz zor olabiliyor. Ama ben olduğum gibi oldum ve siz beni bu halimle sevdiniz. Yani inanın ben kameranın karşısında neysem normal hayatımda da oyum. Ne eksik ne fazla. Tam olarak bu şekilde. Zaten benim samimiyetime, bana, beni seven insanlar kanalıma abone oldu ve beni hala izliyor. En başından beri takipçilerim var. Ben daha 100-200 aboneyken bile bana abone olan insanlar. Yani hepsini hatırlıyorum. Hepsinin isimleri önümde ve siz bana yorum attıkça, o isimleri gördükçe yani çok mutlu oluyorum. Açıkçası kendimle gurur duyuyorum bu konuda. Çünkü bu işi herkes hevesleniyor, yapmak istiyor ama icraata gelince yapamayan çok insan var. Ben de bu zamana kadar hep utandım, yapamam dedim. Ama insan kendini başarabileceğine inandırmalı ve yapabilmeli yani. Güzel yerlere geldiğimizi düşünüyorum. Sizinle bir aile olduk. Bana biri geldi, fikir verdiniz. Onu yap, bunu yap, halıyı şuraya koy, buraya koy. O öyle olmamış, bu böyle olmuş. Hepsine elimden geldiğince kulak astım ve sizi dinledim. Bundan sonrası için yeni yılımızda, yani Ocak'tan sonra artık video fikirleri daha farklı olur diye düşünüyorum. Genelde sevdiklerinize yönelik çalışmalar yapmayı düşünüyorum. Ben bir yıl boyunca kanalımda olmayan her şeyi çekmeye çalıştım. Ama bundan sonra sizin sevdiklerinize yönelik bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Yani çok kalabalık bir çevrem olmamasına rağmen çok iyi yükseldiğimizi düşünüyorum. Çok fazla benim fark ettiyseniz bir arkadaş grubum yok. Şimdiye kadar bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. İlk başlarda yaptığım işi garipseyen, bana gülen çok oldu açıkçası. İşte ne saçma, oturup temizlik yapıyor. Ha, evini temizliyorsun, ne oluyor? Vlog çekiyorsun. Yani şu an Allah'a çok şükür bu işten para da kazanıyorum. Şu olaya da sinir oluyorum. Direkt bana merhaba, merhaba yazıyorum. Kaç para kazanıyorsun? Yani bunu sormak da bana çok yanlış geliyor. Kim niye ne kadar para kazandığını söylemek zorunda olsun ki? Ya da benim para kazandığımı ölçütünü öğrenip ne yapacaksınız? Hani Şuna sinir oluyorum. Direkt ne kadar para kazanıyorsun diye yazan o kadar çok takipçim var ki bu bana çok yanlış geliyor. Çünkü ben hiç kimseye direkt bu şekilde ne kadar para kazanıyorsun diye soru soramam. İkinci ayımda para kazanmam açıldı. Para kazanmak için 1000 abone ve 4000 saate ulaşmamız gerekiyor. Bu sınırları ben 2 ayda geçtim ve hiçbir şekilde kendi emeğimle geçtim tamamen. Ev turlarım vesaire çok izlendi. Oradan geldiler. Abone oldular, beni izlediler. Bu şekilde arttı. 2 ayda oldu yani benim bu sürecim ama ben 4 ay boyunca şifre bekledim. Bu şifre bekleme süresi biraz sıkıntılıydı. Daha sonra manuel doğruladım. Doğrulamamı da yaptım. Ama dediğim gibi şu an para kazanıyorum ama böyle büyük rakamlar asla değil. Ki bunu da sizden gizleyecek değilim. Aylık olarak kazanç mesela çok yüksek olan insanlar da var ama onlar genelde büyük kanallar. O yüzden ben çok fazla para kazanmıyorum açıkçası. Ama mühim olan benim şu. Siz bana bir yorum attığınızda bile ben o kadar mutlu oluyorum ki. Yani inanın, yani eşim bile bunun farkında. Aslında bana yazdığınız yorumlar hani aman yazmasam da olur diyorsunuz belki ama aslında bir yorum bile beni çok fazla mutlu ediyor. Yani bundan sonra dediğim gibi ki süreçte ben hala YouTube'dayım şimdilik. Çekmeye devam edeceğim. Bakalım ikinci yılımızda da Allah nasip ederse bu videoyu tekrar çekeriz İnşallah. Sizden istediğim, beni seviyorsanız ve beğeniyorsanız, videolarımı izliyorsanız bana abone olmanız. Çünkü bunlar benim için hepsi bir geri dönüş. Biz buraya emek harcıyoruz. Dediğim gibi haftada 2 gün video çekiyorum. Editlerim yaklaşık 3 saat sürüyor. Yani bunda emek yok asla kimse diyemez. Ki kameranın karşısında konuşmak bile bir cesaret istiyor aslında. O yüzden tek yani yapmanız gereken videolarımı izlemek ve abone olmak. Ben hepinize tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Konuşmayı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Kocaman bir aile olduk buradan. Bana abone olan, yorum atan, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bunların hepsi sizin sayenizde oldu. Çünkü benim bu kadar büyük bir ailem yoktu. Sizler sayesinde büyüdü bu aile. O yüzden aslında gururluyum, mutluyum. İstediğim rakamlara gelmiş olmasam da ben en azından bir yılda 5000 abone istiyordum ama yaklaştık en azından. O şekilde söyleyeyim. Umarım sizi çok sıkmamıştır bu video, boğmamıştır. Güzel bir video olmuştur. Daha nice inşallah hep beraber yıllarımız olsun, güzel zamanlar geçirelim. Böyle anı günlüğü gibi oluyor bence herkese. Ama şöyle geriye dönüp baktığımda yani çok güzel şeyler biriktirmişiz. O günlerime baktığımda çok mutlu oluyorum. Zamanla her şey oluyor. Yani başlamak isteyen insanlar varsa da bence ertelememeli diye düşünüyorum. Bu videoyu da burada kapatayım artık. Umarım güzel bir video olmuştur. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.